Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Roblox'ta arkadaşını taşıma simülatörle karşılayacağım canlar. Önceki video başlamadan bu video sizden bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum efendim. Lafı fazla atmayalım. Hadi şu alttaki noob beni taşısın. Şimdi canlar oyuna başladık ve dört tane spinle başladık. Çok güzel. Kodlar var. O kodlar direkt oyunun sayfasında bu arada, oyunun linki de açıklamada. yüz tane hız aldık. Bende yirmi beş bin token var. Direkt rebirth falan atabilirim yeni bölgelere gitmek için. Daha oynamadım bile. Oynamadan direkt bu kadar token kasabiliyorsak çok güzel. Ne geldi bakalım? Ve on dakikalık iki kat iksiri. Rebirth atabiliyor muyum? Aa, ata ama hepsi gidecek. Dur gitmesin bari, şunları açalım. Triple kesin Robux istiyor. <laughs> Evet. Ve geliyor. Ne geldi? Anam, gökkuşağı tavşanı. Bir daha açalım. Rare geldi. Güzel geldi. Yani. Yani. Çok da güzel değil. Ne çıktı? Rare çıktı. Yani bunları birleştirebiliyorsam daha da güzel olur zaten. Bir daha açtım. Öydek. Oluy. Bir daha açtım. Egg Collector görevinde yapmış oldum ayaküstü. Çok güzel. Bütün paramı harcamasam mı ya? Yani harcayamayacağım zaten. Kaç tane pet kullanabiliyorum? Tak. Tak. En iyilerini tak. üç tane takabiliyorum zaten. Ya bari hiç olmazsa şu gökkuşağını altın yapalım. Hiç olmazsa o gökkuşağını altın yapalım. Ondan sonra diğerlerine de ufak ufak girişiriz. Bir daha açıl. Ne geldi? Abi bana ayı verme. Hop hadi Rare. Abi ördek istemiyorum. Bana o gökkuşağı tavşanından ver. Ya da birincideki Legendary de olabilir. Bak o da olabilir. Ördek verme. Hadi bir daha açtım. Bütün şeyim bitecek jetonum, sonra kalacağım ortada. on dört bin ne kadar istiyor Rebirth'ı? dört bin. Tamam, daha harcayabiliriz. Daha ilk dakikadan da Rebirth atmak güzel ya. Hayır. Gökkuşağı tavşanını istiyorum. yüzde yirmi bir de ya. Hadi koçum. Evet. Tamam. dört tane mi istiyordu? Abi dört tane istiyormuş. Hayır. dört tane istiyormuş ya. Ne kadar kaldı param? on bin. Tamam, tamam. dört tane daha açabilirim. dört beş tane. Hop. Ördek. Hadi gelir. Güveniyorum ben sana hadi. Ördek verme. Ördek istemiyorum. Hadi. Abi <laughs> delireceğim, manyak olacağım birazdan. Ördek verme, ördek ördek. Ördek verme artık, aynı şeyi verip duruyorsun. Son bir hakkım. Ve abi son hakkımızda da ördek geldi. E ne yapalım? En iyilerini tak diyelim. Oo, bunu altın yap. Altın yap. Altın yap. En iyilerini tak. Ördek zaten sollandı. Şey tavşan. Üç evcil hayvanla yap. O ne demek ya? He, birleştirmeli. Tamam. Ve bayağı bir artık hız elde edebiliyorum. Rebirth atalım. Evet, on üç bin beş yüz istiyor. Bunlar ne? Ben anlamadım şu an. Görev bunlar. Almak için tıkla. He tamam. Bunları yaptıkça ödül veriyor. Bir tane daha mı spin verdi? Bir şey diyeceğim. Biz oyuna başlamadan full sadece böyle satın alım yapıyoruz. Daha yeni başladık yani. yirmi yirmi beş bin nereden geldi? O zaman açmaya da...
<laughs> Video beş dakika oldu şu an benim gözümde. Ve hala rebirth atıyorum. Hala rebirth atıyorum. Tavşan gelene kadar durmayacağım bu arada bak. O tavşan gelecek. O tavşan buraya gelecek. Heh tamam. Oyun bile dedi yeter koş artık dedi bana ya. Hop golden yap, en iyileri tak. Burası ne? Hız. Bu ne? Dünya iki. Oynamadan ikinciye geçtim. Bu nasıl mantık ya? İyi, on bine burada şey açılıyormuş. Rebirth atalım mı? Atalım. Bir rebirth daha attık. Hediyemizi de alalım. Şu puanlarımızı toplayalım. İstekler. Hop bir döndürme daha. Bir döndürme daha. La kapattım kazara. Ne geldi? beş yüz tamam. Buradan bu arada upgrade yapabiliyorsunuz. Evcil hayvan çantası. Işıltanı maksimumumuza kazanma takviyesi. Yürüyen mızrak. Şöyle hepsinden birazcık alalım. Yani en mantıklısı o şu an. Hadi bakalım ya, neymiş bizim şu koşu yarışı, onu bir görmüş olayım. Oo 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 oo. Ben bayağı iyi gidiyorum bu arada. E, iyi. Kaça kadar gideceğim ben böyle? Bu ne? Ücretsiz lüks hayvan, yeni etkinlik. Bir görev, free get. Oynamak için iki dakika daha zaman harcamam lazım. Tamam. Uuu, hızıma bakın. Biti Oo, alta geçtim. Ben limitime ulaşmışım bu arada galiba. Baksana nasıl artıyor. Tak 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 tak, on iki vermeye başladı artık. Abi çok iyi. Ve bir turu bitirdim, ikinciye geçtim şu an. Abi çok iyi. Direkt bu şekilde başlamak mükemmel oldu yalnız. Dükkanda nelerim var koçum? Göster bana. Bana şey vermişti. iki x takviye falan vermişti. Onları kullanabiliyor muyum? Heh. Nerede o? Şu. Double your win. Bas. Ve evet. Yani daha ne yapabilirim? Bayağı hızlı gittim. <laughs> Bayağı hızlı gittim bu arada. Rebirth için ne kadar istiyor? yirmi bin. Biraz daha hız kasarsam bu arada o yirmi bin yapılır, ben söyleyeyim size. Ama şuradan şu bir upgrade basmak istiyorum kendime hiç olmazsa. Şuna aa bir puan eksik, dur. Heh, tamam. Hop, kazanma takviyesi. Niye kabul etmedi bu arada o? Hop, on K galibiyet. Başlangıcı süper. Evcil hayvanlar, bunları yükseltebiliyor muyum? Yok, bunları yükseltemiyorum. Tamam. on K'lıkları açacağız. Acayip gidiyorum şu an. iki dakika sonra şunu alabileceğim. Aa, alabiliyor muyum? Evet, alabiliyorum. Bir yandan bunu açalım, bir yandan alalım. Hadi bakalım. Oy. Envanter ne kadar güçlü? dört ama çok güçlü değil ki bu. İlk bölümdekilerden daha güçsüz. Bir de luxury. Oyun beni kandırdı. Oyun resmen beni kandırdı bu arada. Bu arada kazandığım paraya bak, ekran doldu böyle. Artık limitlerimi açtım. Uuu. Baksana şöyle. <laughs> Bu arada bir şey, nereye gittim bilmiyorum. Doğru mu gidiyorum, ters mi gidiyorum onu bir... Yani şöyle tamam. Doğrusu böyleymiş. Ben bu arada ikinci kez falan bitiriyorum galiba turu. Ay kafama tüküreyim. Gittim durdurdum koşuyu ya.
Şu başa döndürüyormuş. Ne bileyim ben onun başa döndürdüğünü. Altınları, ha altınları toplamam için böyle yer vermiş de yetişemiyorum ki. Nasıl toplayayım altınları? Çok fazla hızlıyım bu bölge için. Bu arada az zorlasam birinci kalabilirmişim ha. Yo zaten burayı da topluyor. Tamam, şu an gittiğim hızı da topluyor. Abi acayip bir şey. Rebirth atabiliyor muyum? Atayım. Rebirth atalım. Rebirth atalım. Oo, hızım yirmi dörde falan çıktı. İstekler. Evcil hayvan alındı nereden hiçbir şey yaramayacak yok benim. Yumurta şapkası, şimşek koleksiyonu. Bu ne? O ne ki şimşek koleksiyonu? Şu topladıklarım mı acaba? Şöyle. Bakalım. Bunlar galiba ya. Toplayalım şunları. Şu oyunlarda birinci olmak hiçbir zaman avantaj sağlamıyor. Niye birinci oluyoruz onu hala çözemedim ben. Ya birinci olunca böyle yüksek bir puan ver. Ne bileyim ekstra bir şey ver. Yok. Vermez. Ver bakayım şunları. Hop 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 hop. Ne kadar istiyor Rebirth için şimdi? otuz k abanın. Dur. Maksimum şunu yükseltebilirim. Hadi bakalım şimdi. Trade'i kapatabiliyor muyum ayarlardan? Dakika başı trade geliyor. Heh tamam, trade'i kapattım. dokuz virgül iki. He. Mızrak buymuş. Oy, hız iksiri mi verecek şimdi? Ve O P pet. O P pet'i alırım bu arada. O P pet isterim. Ben daha bir milyona ulaşamadım yalnız. Ama hızım da çok artmıyor bu arada. Ve bak üçüncüyü nasıl geçiyorum bak. Hop yum. <laughs> Ben geldim. Hediyeleri al. Hop alalım. O zaman bir iksir kullanırız, ne dersiniz? E nerede iksirim? Şu mu? Kullan. Woo! Hızım acayip arttı. Bir yandan da şu çarkı çevirelim. Bu arada ekran aşırı dolu şu an. Win Potion. Çok güzel. Çok güzel. Birinciyi geçeceğim yalnız. Ve yo, birinci değilmiş o. Birinci önümde baba iki, bak görüyor musunuz önümde? Bak. Yaklaşır mıyım? Yaklaşır mıyım? O ödül hangisi göremiyorum. Geçeceğim bu arada birazdan. Az daha az hadi. Hadi. Yaklaştın. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. İşte bu. İlk defa birinci oldum bu oyunlarda. İlk defa. <gasps> Oy aşırı iyiydi yalnız he. Şu yirmi beş K galibiyet. O zaman bir rebirth çakarım. Ve daha rebirth çaktım bak. Çakmamış halim de değil bu. Oy aşırı iyi ya. Direkt böyle mükemmel başlamak çok tatlı oldu. kırk bin hıza ulaşabiliyorum en fazla. Hadi bakayım ben de geldim. Güm. Şöyle bir gidelim. Bu zaten kendi gidiyor. İzler. Dur, kullanı var mı? Aa elli bin. Bilseydim alırdım bunu. Çarktan geliyormuş. Gruba katılırsan geliyormuş. Bakayım. Burada kilometre mesafesi var. En fazla rebirth atma. Şimşek koleksiyonu tamam. Bu da güzelmiş. Oo bayağı iyi. Hareket edemiyorum şu an. O kadar hızlıyım ki hareket edemiyorum. Abi millette nasıl fark atmışım? En yakın adamı iki yemişim. Gelen paraya bak. Aşırı iyi ya. Aşırı iyi ya. Çok güzel. Evcil hayvanlar. Daha da şunu kullanmak, kullanamak moralim bozdu aslında. Sen git şuradan aç. Sonra sana desin ya kardeşim senin altın yaptığından daha güçsüz bu. Olmaz, kabul edemem.
Hayatta kabul edemem. İki katına çıkarttım adamı. Aşırı iyi. Bayağı gittim bu arada. Şuna bak. Ekran acayip doldu. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Oo, bu arada elli kilometre hıza falan ulaşacağım birazdan. Abo, ben bayağı gittim ya. Ve direkt rebirth atabiliyor muyum şu an? Bu arada yolun ortasında rebirth atabilirsem atarım ben, söyleyeyim. Aa, kırk beş K istiyormuş ya. Şunu tamamlar mıyım? Görevleri okuyamıyorum. İzin ver de okuyayım. Uuu, beşinci kez bitiriyorum. Altıncı kez. Aa, <laughs> o kadar hızlı bitiriyorum ki. Bak. Merhaba. <laughs> Ay bu neydi ya? Yeni bir şey geçebilir miyim Rebirth'e? Şey bölgeye. Ay iyi, oraya geçeyim. Burada fazla güçlüyüm ben bunlara göre. Ay dört yüz yirmi bin istiyor, o ne ya? Niye bu kadar kazık burası? Ve güm. Burada da mı fazla hızlıyım yoksa? Şaka yapıyorsun, burada da mı bu kadar hızlıyım? Abo! Ben ne yapmışım kendime? Baksanıza. <laughs> İkinci bile nerede kaldı? Oo, ben bayağı iyi gidiyorum. E, şu an bir misafirimiz var. Videomun önünden geçen bir kedi var. Ne haber kedi? E? Sen niye buradasın? Video çekiyorum ben burada. Bence vantilatöre çok yaklaşma. Evet. O ben rebirth atabilir miyim? Bir şey diyeceğim, atsam daha da mı hızlı giderim acaba, onu bekliyorum şu an. Hadi rebirth altmıştı. yüzde otuz kazanma geldi. yüzde altmış hızlı, altmış bir. <laughs> Oğlum herkesi solladım geçtim. Adam üç katı fark var neredeyse. Oo, diğer rebirth ne kadar istiyor? altmış sekiz bin. Tam okuyabildim onu hiç olmazsa. Güzel güzel. Yani hiç olmazsa okuyabildim. Ben şey yapsam, geri dönsem, burası bana kolay geldi. World iki en fazla bu kadar dünya mı var? Ciddi olamazsın. Anne. World üç en fazla burası mı var? Ve ben burayı da mı aşırı farkla yeniyorum? Abo. Ben bir tık güçlü olmuşum ya. Ver istekleri, ver istekleri. Ben bayağı iyi oynamışım ya. Şunları şöyle şöyle şöyle. Win. Ha bak, birinci on dokuz nokta altı milyon. üç nokta seksen yedi milyon hıza ulaşan var. Oo. Sen ne yapmışsın be? Anam Axolot mu? Evet Axolot. Ama dört yüz yirmi k istiyor, çok pahalı. Cidden çok pahalı bu arada, normal değil. Bu ne? Break Wall Speed. Onu oynamıştık zamanında. Tık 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 tık. Topla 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 topla. Maksimum mesafe yirmi dört milyon giden var. Vay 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 vay. İstekler ne geldi? İki defa döndürme. Döndürelim. Döndürme. Çok bir işime yaramıyor şu an bu döndürmeler ama olsun. yüz tane yıldırım ve beş yüz yıldırım. Yıldırım gelmesi güzel bu arada. Bu ne? Hop. yüzde yirmi kazanma. Şimdi altı yüz elli alırım. Alırım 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 alırım. Güzel. Canlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi oyun açıklama kısmında mevcut. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.